Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Kırmızı Etiket yani Kayra İsa. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar YouTube'da nasıl yayın açacağınızı göstereceğim. Arkadaşlar lafı çok uzatmadan hemencik başlayalım. Şimdi tarayıcınıza giriyorsunuz. YouTube Studio'ya giriş yapıyorsunuz arkadaşlar. Şöyle yazdım. Studio'ya girdim. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar benim kanalım çıktı. Sizin de burada kanalınız çıkacaktır. Çıkmayacaksa da şuradan giriş yapın. Giriş yaptıktan sonra arkadaşlar şu solda içerik var. İçerik kısmından da yapabilirsiniz ama ben oradan hiç yapmadığım için şu logonuzun solunda oluştur var. Oluştura basıyorsunuz. Burada canlı yayın başlat. Buna tıklıyorsunuz arkadaşlar. Yayın ekranınız açılıyor. Burada OBS'inizin olması lazım. OBS yoksa tabii ki de bu da olmayacaktır. Sonra arkadaşlar burada yayın anahtarı var gördüğünüz gibi. Bunu kopyalaya tıklayacaksınız. Panoya başarıyla kopyalandı yazıyor. Buna kopyaladıktan sonra bu URL yapmamıza gerek yok ama belki isterse yani şimdi OBS'e giriyorsunuz. Burada ayarlar var. Ayarlara tıklıyorsunuz. Yayına tıklıyorsunuz. Burada sunucu istiyor. Pardon, serviste buradan özele tıklıyorsunuz. Özele tıkladıktan sonra burada hedefte sunucu. Bu sizde yazılı değilse burada daha demin gördüğümüz gibi şu yayın URL'sini kopyalıyorsunuz. İlk başta bunu oraya yapıştırıyorsunuz. Sonra da yayın anahtarı var burada gördüğünüz gibi. Daha demin kopyaladığımız. Bunu kopyalaya basıyorsunuz. Sonra buraya onu yapıştırıyorsunuz. Yapıştırmak için de sağ tık pasta yapabilirsiniz. Veya CTRL V yapabilirsiniz kısa olarak. Sonra yaptıktan sonra uygula diyoruz. Sonra tamam diyoruz. Sonra arkadaşlar bir dakika. Sonracığım arkadaşlar bu ekranı gördüğünüz gibi düzenleye basıyorsunuz. Buradan başlık, açıklama falan yazıyorsunuz. Sonra kaydet. Buraları istediğiniz göre kafanıza göre yapabilirsiniz. Ben böyle bıraktım. Burada düşük gecikmeye aldım. Ultra düşük yaparsanız ben internetinize bağlı bunu geçersiniz. Eğer internetiniz çok kötüyse bunu normal gecikmeye alın. İnternetiniz normalse düşük gecikme ama internetiniz çok iyi ise ultra düşük gecikme. Ben orta bir internete sahip olduğum için buradan düşük gecikmeye basıyorum. Arada donma kasma yapabilir. Sonra arkadaşlar buradan yayını başlatı tıkladığınız an yayınınız başlayacaktır. Kontrol içinde buradan kontrol edebilirsiniz. Burada canlı falan yazacak. Buradan chat'i falan görebilirsiniz. Eğer chat'i ekranı taşımak istiyorsanız da buradan sohbeti ayrı pencerede aç diyebilirsiniz. Burada sohbet gözükecektir.
Bugünlük bu videomuz bu kadardı. Daha fazla yapamadığınız şeyler için yorumlara yazarsanız onun için onunla ilgili videoda yaparım. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Bu videoya 10 like gelirse yoruma yaptığınız bir tane şeyin nasıl yapıldığını video şeklinde göstereceğim arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.